yirmi merkez yirmi yirmi dört.
Emri dinliyorum Sayın Müdürüm.
Anlaşıldı. Müdüriyete gelen yolları tomalarla blok edin kardeşim. Noktalardan blok edin. Hiçbir vasıta geçmesin.
Emir anlaşıldı Sayın Müdürüm. Müdüriyet önündeki tomalarla derhal kestik. Ancak buraya kadar yaklaşmadık kamyon. Ambulans.
Merkez, ambulans filan, yaralımız filan yoksa ambulansa filan inanmayın. Yanıltıcı olabilir.
yirmi yirmi yedi yirmi on.
Sayın yirmi on.
yirmi on merkez.
yirmi yirmi yedi arz ediyor efendim. Tamam, ben tomalarla hepsini kapattırdım. Ben müdüriyetin oradayım. Emniyette büyük bir patlama oldu efendim. yetmiş sekiz yetmiş merkez. Emniyet isabet aldı, tamam.
Emniyet isabet aldı olarak anlaşıldı, doğru mu?
yirmi otuz sekiz merkez.
Merkez dinlemede.
Merkez emniyete top atışı yapıyorlar şu an. Ee, isabet aldı binamızda. Ee, bilginiz olsun, tamam.
Anlaşıldı, bu kanalda bulunan istasyonlarımızın dikkatine. yirmi otuz altı müdürümüz diğer kanaldan bilgi verir. Ele geçirilen tanklar, ele geçirilen tankların ayrıca zırhlı araçlara, zırhlı araçlara anten kısmına beyaz bayrak, beyaz bayrak asarak güvenli bir yere çekilmesi sağlanacak. Bu konuda ekiplerimizin bilgisi olsun.
Merkez.
Emirleriniz Sayın Müdürüm.
Merkez, bize ait binada görev alan personel kendini koruyacak şekilde, binayı koruyacak şekilde pozisyon alacak. Müdüriyet binamız olmak üzere girmek isteyen yabancı unsurlara gerekiyorsa silahlı çatışmaya girecek, imha edecek. Kimse teslim olmayacak.
Bir bomba atıldı buraya abi. Son merkez. Anlaşıldı. İl on biri hava aracından e, ateş açılıyor. Bilginiz olsun, buraya bir takviye istiyoruz. Anlaşıldı efendim. Karşılık verelim. Karşılık verelim. Anlaşıldı. Bu İl on birdeki ekiplerimiz yirmi onun emirleridir efendim. Misliyle karşılık verelim.
yirmi otuz altı merkez.
Merkez dinlemede efendim.
Anonsu duyan arkadaşlar da eş dost yakını varsa söylesin. Tüm camilerimizden e, hocalarımızı anons etsinler. Sağduyulu vatandaşlarımızı kritik yerlere çağıralım.
Anlaşıldı efendim. Diğer kanallardan da ikaz ettiriyorum. Cami vasıtasıyla, megafon vasıtasıyla vatandaşı kritik noktalara yönlendirmek şekilde ikaz ettiriyorum. Tamam.